Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yepyeni bir tableti inceliyorum. Kutusunu görüyorsunuz. Kendisi burada. Huawei MatePad Pro 12.2 inç. Biliyorsunuz ben bugüne kadar birçok Huawei tableti, telefonu ve bilgisayarı inceledim. Hatta akıllı saatleri vesaire incelemeye devam ediyorum arkadaşlar. Daha önce sizlerle birlikte kanalımda Huawei MatePad Pro 13.2'yi de incelemiştim. Aslında bu modele fazlasıyla benzeyen bir üründü. Ufak tefek bazı farklılıklar geldi ve artık ekran boyutu isminden de anlaşılacağı üzere 12.2 inç oldu ve aynı zamanda yansımasız bir ekran dediğimiz bu PaperMatte ekranda yine artık bu modelde karşımıza çıkmaya başladı. Şimdi gelin videoya biraz farklı bir şekilde devam edelim. Önceki modelle bu model arasındaki farklara bir bakalım. Daha sonra bu modelin özelliklerini inceleyerek devam edeceğim. Beni bilenler bilir, ben tablolarla çalışmayı çok seviyorum. Huawei MatePad Pro 13.2 ile bu model yani 12.2 arasındaki farkları şöyle bir tabloda karşınıza getirdim. Şu anda o tabloyu ekranda görüyorsunuz. En önemli fark tabii ki artık ekran boyutu birazcık küçüldü. 13.2'den 12.2'ye düştü. Yeni bir teknoloji olan Tandem OLED teknolojisi gelmiş. Bunun detaylarını birazdan size değineceğim arkadaşlar. Yansımasız ekran sürümü de var bu modelde 12.2'de ama 13.2'de yoktu. Ekran çözünürlüklerine baktığımızda boyut değiştiği için ekran çözünürlükleri de biraz değişmiş. 2880'e 1920 piksel 13.2'de, 12.2'de ise 2800'e 1840 piksel. Ekran yenileme hızları aynı. Ekran parlaklığı arttırılmış. Artık 2000 nit parlaklık var. Önceki modelde arkadaşlar 1000 nitte bu parlaklık. İşlemci tarafına baktığımızda Kirin 9000W işlemci kullanılırken Pro 13.2 modelinde, Pro 12.2 modelinde Kirin T91 işlemciye geçilmiş. Her ikisinde de 12 GB RAM var. Her ikisinde de 512 GB depolama alanı var. Kameralar aynı, 13 megapiksele 8 megapiksel ana kamera. Ana kameranın video çözünürlüğü de aynı, 4K 30 FPS. Ön kameralar 13.2'de 16 megapikseldi. Pro 12.2'de 7.6 megapiksel gibi bir boyuta düşürülmüş durumda. Yine ön kameralarda 4K 30 FPS video kayıt yapabiliyor. İşletim sistemine baktığımızda ise MatePad Pro 12.2'de Harmony OS 4.2 var. 13.2'de Harmony OS 4.0 var şu anda. Pil boyutları aynı. 10.100 mAh'lik pilimiz var. Bluetooth teknolojileri aynı. Ağırlık tarafında Pro 12.2 biraz daha hafif çünkü zaten boyut küçük olduğu için daha hafif olması normal. Kalem ve klavye desteği ikisinde de var ama artık Glide klavye dedikleri daha farklı bir klavye var. Buna detaylarına klavye tarafında değineceğim. Fiyatlara baktığımızda da 3 aşağı 5 yukarı fiyatların aynı olduğunu söyleyebilirim. Şimdi gelelim Huawei MatePad Pro 12.2'nin genel görünümüne. Daha önceki Huawei tabletlere fazlasıyla benzeyen bir tasarım var arkadaşlar. Çerçeve kalınlığı çok fazla değil. Ön taraftan baktığımızda çerçevenin çok kalın olmadığını görüyoruz. Bu çerçeveye bir de kamera gizlenmiş durumda. Orta tarafta bir kameramız var. Burada kamera var. Bu kamera üzerinden de görüntülü görüşme vesaire yapabiliyorsunuz. Hem sağda hem solda hoparlör delikleri var. Sağdaki de 2 adet hoparlör deliği var. Soldakilerde de yine ikişer tane delik var. Önden baktığımızda sağ tarafta tip C bağlantı yuvasını görüyorum arkadaşlar. Bunun dışında baktığımızda cihazın üst kısmında sol üst köşesinde ses açma kapama tuşu var. Sol yan yüzünde ise güç tuşumuzun olduğunu söyleyeyim. Bunun Herhangi bir bağlantı vesairenin bulunmadığını belirteyim. Kutudan klavye çıkıyor dedim. Glide klavye. Bu aslında oldukça iyi bir klavye. Hem kılıf hem klavye şeklinde bir kılıfımız var burada. Ve tuşları gerçekten de bilgisayar tuşuna çok fazla benziyor. Yani adeta bir dizüstü bilgisayar kullanıyormuş gibi bir tuş dizilimi var. Bu arada tuş dizilimine bakacaksınız. Türkçe karakter yok ama bu test ürünü olduğu için, engineering sample dediğimiz örnek ürünler olduğu için bunlarda Türkçe dizilimi yok ama siz satın aldığınız zaman Türkçe karakter olacak arkadaşlar. Onun altı özellikle çizeyim. Oldukça büyük bir touchpad'imiz var. Yine klavye kısmında baktığımızda. Bu arada bu klavye Nearlink teknolojisini kullanıyor. Onun detaylarını birazdan size söyleyeceğim. Klavye biraz farklı bir tasarıma sahip. Kalemi gizlenebiliyor. Onu da kullanım detaylarında size aktaracağım. Özel bir yuvası var. Kalemi buraya koyuyoruz. Yani yukarıya koymamız gerekmiyor. İsterseniz koyabiliyorsunuz burada yukarı. O ayrı konu ama yukarı koymasanız da aşağı kısımda özel bir yuvası var. Oraya koyarak da kullanabiliyorsunuz. Bu arada kalem normalde bu pakete dahil değil. Klavye dahil ama kalem dahil değil. Fakat ön siparişe özel ve muhtemelen bir süre daha devam edeceğini düşündüğüm bir kampanya var. O kampanya kapsamında bu tableti satın aldığınız zaman kalemini de beraber yanında veriyorlar arkadaşlar. Bu genel görünüm ve fiziksel özelliklerden sonra biraz da teknik özelliklerden bahsetmek istiyorum. Gerçi karşılaştırma tarafında biraz anlattım ama şimdi biraz daha temel özelliklerinden bahsedip kullanım deneyimine geçeceğim. Huawei MatePad Pro 12.2 inç isminden de anlaşılacağı üzere 12.2 inçlik bir tablet. 2800'e 1840 piksel tandem OLED PaperMatte ekrana sahip. 2000 nit tepe parlaklığımız var. 144 Hz ekran yenileme hızımız, 12 GB RAM, 512 GB depolama. Kirin T91 işlemcimiz var. Harmony OS 4.2, 13+8 ana kamera, Bluetooth 5.2, 5.5 mm kalınlık ve 508 gram ağırlığımızın olduğunu da söylemiş olayım arkadaşlar. Bu güzel tabletin fiyatı ise 34.999 TL. Şimdi gelelim kullanım deneyimine. Daha önce bir Huawei tablet kullandıysanız, ki ben sık sık kullanıyorum. Mesela yakın zamanda incelediğim Huawei MatePad 11.5S PaperMatte Edition'da hala zaman zaman bazı videolarda ve günlük hayatımda kullanıyorum arkadaşlar. Kullanımı zor değil. Kurulumu yapıyorsunuz ve kurulumdan sonra hemen hızlıca kullanmaya başlıyorsunuz. Biliyorsunuz bu tablette Google servisleri yok. Şimdi bu en çok sorulan konulardan bir tanesi olduğu için önce oradan başlamak istiyorum. Google servislerinin olmaması çok büyük sorun mu?
Hayır, MicroG ya da G-Box gibi çözümleri tablete yüklediğiniz zaman
Google'ın birçok servisini, işte YouTube'undan tutun da veya diğer birçok uygulamayı, işte Netflix'ten tutun, Spotify veya benzeri birçok uygulamayı kurarak normal bir şekilde kullanım gerçekleştirebiliyorsunuz. Çok ince detaylarda bazen sorun yaşanabiliyor. Bunu ben yaşadım. Hatta bununla ilgili ayrı bir video çekmiştim ben. Ama günlük kullanım açısından, normal kullanım açısından değerlendirdiğimizde çok da fazla bir fark olmadığını söyleyebilirim. Yani Google'ın olmaması çok büyük bir sorun değil. Ama siz eğer ben hani Google servisleriyle ilgili çok şiddetli bir şekilde bazı özellikler kullanıyorum ve onlar bana mutlaka lazım diyorsanız eğer, burada belki bu tablet birazcık sizi istediğinizi vermeyebilir ama onun dışındaki birçok uygulamada herhangi bir sorun çıkartmıyor.
Bu uygulamalar arasında Netflix, YouTube ve Spotify gibi seçenekler yer alıyor. Bunları rahatlıkla kurup çalıştırabiliyorsunuz. Ben hepsini denedim ve sorunsuz bir şekilde kullandım.
Zaten kendi App Gallery'si var biliyorsunuz. Yani Gbox'ı yüklemeseniz de App Gallery üzerinden birçok uygulamayı yükleyerek bu tableti kullanabiliyorsunuz. Ve orada da birçok uygulamanın hazır olarak geldiğini, yani Türkiye ile ilgili olan uygulamaların da bulunduğunun altını özellikle çizmek isterim.
Kirin T91 işlemci bulunuyor bu cihazda ve octa-core bir işlemci bu.
Oyun vesaire de yükledim ben. Onunla ilgili bazı testler ve bazı uygulamalar da yaptım arkadaşlar. Birçok popüler oyunu yükleyerek oynayabiliyorsunuz. Herhangi bir sorun yok. Gayet güzel bir şekilde ve hızlı bir şekilde çalışıyor. Zaten 12 GB RAM var. 512 GB depolama alanımız var. Birçok anlamda çok rahat bir şekilde bu tablet bilgisayarı kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Geleyim kalem ve klavye tarafına. Şimdi klavye aynı zamanda bir kılıf gibi ve bu kılıf önceki sürümden farklı olarak farklı bir şekilde kapanıyor ve açılıyor ve içinde özel bir yuvası var ve kalemi bu yuvaya koyarak beraberinde taşıyabiliyorsunuz. Şöyle bir göstermiş olayım. Bunu detaylı size göstereceğim ama burada da birazcık göstereyim. Şurada özel bir yuvamız var. Kalemi bu yuvaya koyduk. Tabletimizi kapattık ve kalem gördüğünüz gibi artık burada ve düşmeden, kaybolmadan kullanıyorsunuz. Şimdi bu tarz tabletlerdeki en büyük sorun şuydu. Çantanıza koyuyorsunuz mesela. Kaleminde, şimdi çıkartayım tekrar kalemimizi. Kalemin de şurada durduğunu varsayalım. Şimdi çantaya attığınız zaman kalem bir şekilde bir kenara çarpıyor, bir şey oluyor. Kalem çantanın içine düşüyordu ve bu da kullanımda zaman zaman sıkıntı oluşturabiliyordu. Bence bu gizlenebilir olması güzel olmuş. Bir de şöyle bir özellik gelmiş klavye, yani bu kılıfa, hem klavye hem kılıfımıza. İstediğiniz açıda tutabiliyorsunuz. Burada iki tane çizgimiz var. İsterseniz bu çizgide koyabiliyorsunuz. Biraz daha dik oluyor. Buradan biraz daha ileri koyduğumuz zaman biraz daha yatay oluyor ve bakın böyle durabiliyor mesela. Biraz da şöyle göstermiş olayım. İsterseniz şöyle şöyle yapabiliyorsunuz. Daha önceki sürümlerde bu kadar bir açı verme imkanı yoktu. Bu bence güzel olmuş. Huawei mühendisleri iyi çalışmış derslerini ve gayet böyle başarılı bir şekilde kullanabileceğiniz bir tablet oluşmuş. Klavye ve kalemle kullanım gerçekten çok işe yarıyor. Bir fare bağlarsanız, ki bence gerek yok ama fare bağladığınız zaman da aynen bilgisayar gibi de kullanabiliyorsunuz. Ama fare bağlamadan da burada bir touchpad olduğu için mesela şöyle yaptığınız zaman zaten orada bir mouse imleci çıkıyor ve doğrudan doğruya sanki bir bilgisayar gibi de kullanabiliyorsunuz bu tableti ama olmadan da bunları gerçekleştirebiliyorsunuz. Ben bu taraflarını çok beğendiğimi söyleyebilirim. Şimdi gelelim bu tandem OLED ekranı arkadaşlar. Çok özel bir ekran bu. Hem göz konforu için birçok ekstra özelliği var üzerinde ve aynı zamanda da 2000 nitre çıkan bir parlaklığı var. OLED ekran zaten OLED olduğu için de özellikle siyahların işte gerçek siyah o aktarılması konusunda çok başarılı olduğunu söyleyebilirim. Ekranın 2000 nit parlaklığa sahip olduğunu söylemiştim. 2 milyona bir ultra high kontrast var arkadaşlar.
Tablette göz koruması ve sağlığı için birçok sertifika bulunuyor. Bunlar sırasıyla SGS Low Visual Fatigue 2.0 Premium Performance, TÜV Rheinland Reflection Free, TÜV Rheinland Full Care bulunuyor. Bu sertifika ve özellikler sayesinde gözlerinizi koruyan bir tablet var karşımızda. Bu arada ekran o kadar iyi ki Display 3.0 özelliği bulunuyor. 1.07 milyar renk gösterimine sahip. Ayrıca profesyonel monitörlerde bulunan P3 renk gamutu desteği de veriyor.
Ekranın PaperMatte olması da önemli çünkü yansıma yok. Yansıma olmayan ekranları ben çok seviyorum biliyorsunuz. Tabletlerde özellikle güzel. Hatta bence keşke bilgisayarlara da gelse. Çünkü Huawei'nin bilgisayarları da var biliyorsunuz. Belki önümüzdeki dönemde bilgisayarlarda bu teknolojiyi getirirlerse bence harika olur diye düşünüyorum. Yansımasız olması güzel. Şimdi neden güzel? Onu biraz daha açmak istiyorum. Çünkü günlük kullanımda tabii ki kendimizi görmeden cihazı kullanabiliyoruz. Bu güzel oluyor. Bir de mesela şimdi bu ürünün bir özelliği var. İşte Go Paint uygulaması var biliyorsunuz. Huawei'nin kendi geliştirdiği yapay zeka destekli bir uygulama ve gerçekten de bakın ben resim kabiliyeti olmayan biriyim. Hani cinali bile çizemem tabiri caizse ve hani bu tabletin o özelliklerini çok beğendim. Eğer sizin bir resim kabiliyetiniz varsa kalemle beraber kullandığınızda gerçekten de bir kağıda yazıyormuş hissiyatını yaşıyorsunuz. Zaten bu önceki sürümlerde de vardı bu arada ama burada daha da üst noktaya çıkartılmış. Özellikle Go Paint uygulamasıyla böyle hani çizebileceğiniz, yapabileceğiniz şeylerin sınırı tamamen hayal gücünüzle sınırlı arkadaşlar. Hayal gücünüz nerelere götürmek istiyorsa sizi ve tabii ki biraz da kabiliyetiniz varsa çok güzel çizimler, çok güzel içerikler üretebilirsiniz arkadaşlar. Bu anlamda yani çizim için alacaksanız gerçekten de önerebileceğim bir tablet olmuş ki bunu söyleyen birisi çizimden anlamıyor ama anlasaydım gerçekten de çok acayip şeyler çizilebilirdi. Örnekleri var. İnternette bakarsınız birçok böyle kişi paylaşıyor bunları. Hatta GoPaint uygulamasının içinden de görebiliyorsunuz bunları isterseniz. Eğer bir resim kabiliyetiniz varsa, ressamlığınız varsa, çizim kabiliyetiniz varsa kesinlikle ve kesinlikle almanız gereken tablet bu arkadaşlar. Hem App Gallery'de hem de Google Play Store'da bulacağınız farklı çizim uygulamaları da yine bu kalemi ve tableti çok rahat bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Diyelim ki öğrencisiniz. Öğrenci olarak ne yapmanız gerekiyor? Not tutmanız gerekiyor. Huawei'nin Notes uygulaması var. O da güncellenmiş. Onda da bir sürü özellik var. El yazınızla bir notlar alabiliyorsunuz. İşaretler koyabiliyorsunuz ve işte birçok şeyi bu uygulama üzerinden gerçekleştirebiliyorsunuz. Birçok işlemi. Bu da özellikle not alıp hani bunları paylaşmak, arkadaşlarına göndermek, ders notu paylaşmak isteyenler için güzel özelliklerden bir tanesi. Öte yandan klavye ve kalemle ilgili şöyle küçük bir not da söyleyeyim. Nearlink teknolojisini kullanıyor. Bu Nearlink teknolojisi Bluetooth'tan çok daha hızlı ve kesintisiz bir iletişim sağlıyor. Hem kalemle hem klavye arasında arkadaşlar ve tablet arasında ve klavyenin yanında durmasına gerek yok. Yani dokunuyor olmasına gerek yok. Birazcık uzak bir mesafeden de klavyeyi kullanabiliyorsunuz. Bu da önemli bir detay. Bu arada ekranın mat olması önemli detaylardan bir tanesi arkadaşlar. Beraberindeki sertifikalarla beraber göz sağlığınızı koruyan çok güzel bir tablet var karşımızda. Tabletin bir de e-book modu var. Yani e-kitap özelliği de var. E-kitap modunu aldığınız zaman eğer varsa e-kitap formatında dokümanlarınız, onları da yine cihazı aynen bir kitap okuyucu gibi kullanarak da değerlendirebiliyorsunuz. Böyle bir özelliğin olduğunu da söyleyeyim. 2000 nit ekran parlaklığının olmasının şöyle bir faydası da var. Güneş altında bazı testler de yaptım arkadaşlar. Güneşin altında bile çok net bir şekilde görülüyor bu ekran. Bu kadar yüksek bir parlaklık değerine sahip olduğu için güneşin altında bile kullansanız herhangi bir sorun yaşamıyorsunuz bu tablette. Aklınıza şu soru geliyor olabilir. İşte iPad mi alayım bunu mu alayım dediğinizde şimdi iPad'in arkadaşlar yansımasız ekranlı olan sürümleri var biliyorsunuz. Onlar farklı bir isim veriyor teknolojik olarak ama fiyat olarak baktığımızda iki katından daha fazla bir ödeme yapmanız gerekiyor. Gelelim pil tarafına. Üzerinde 10.100 miliamperlik bir pil olduğunu söylemiştim arkadaşlar. Bu kadar yüksek bir pili 55 dakikada sıfırdan %100'e kadar dolduruyorsunuz arkadaşlar. Bu da Huawei mühendislerinin bu konuda derslerine iyi çalıştığını ve yüksek hızlı bir şarja izin verme konusundaki çabalarını da gösteriyor. Pil ömrüne baktığımızda ise 14 saat kesintisiz video oynatabiliyor arkadaşlar 1080p formatında. Ben yaptığım denemelerde benzer sonuçlar buldum. Oldukça uzun bir pil ömrü var. Üründe güç tuşuna entegre bir parmak izi okuyucu da var. İsterseniz güvenliğinizi parmak izi şeklinde de sağlayabiliyorsunuz. Pek tabletlerde olan bir özellik değil bu. Bence koymaları güzel olmuş. Genelde telefonlarda bulunuyor biliyorsunuz. Bu modelde de gerçekten de çok güzel bir ses kalitesi var. Bu tablette Huawei'nin diğer modellerinde de karşımıza çıkan Super Hub özelliği de var. Etrafta farklı bir Huawei cihazı varsa ekosistem ürünü olarak gördüğü zaman birlikte kullanabiliyorsunuz hızlı bir şekilde. Ayrıca Multi-Window özelliğiyle birlikte App Multiplier özelliğinde olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Yine daha önceki Huawei tabletlerde ve bilgisayarlarda karşımıza çıkan çoklu ekran işbirliği bu modelde de bulunuyor. Eğer bir telefonunuz varsa bunu destekleyen, ki genelde Huawei telefonlarda oluyor, telefonun ekranı doğrudan doğruya bu tablet üzerinde kullanabiliyorsunuz. Biliyorsunuz bu özellik Huawei bilgisayarlarda da var arkadaşlar. Cihazın arka yüzü böyle özel ipeksi bir şekilde tasarlanmış. Özellikle sarı renk için söylenen bir şeydi bu arkadaşlar. Bana gönderilen de bu altın sarısı bir renk olduğu için arkası böyle baktığımız zaman çok ilginç bir desen karşımıza çıkıyor. Bu da güzel detaylardan bir tanesi. Kameralardan bahsetmiştim. Hem ön hem arka kamera gerçekten de güzel video kayıtları yapabiliyor arkadaşlar bize. Huawei kamera tarafında tabletlere de önem veren bir marka. Daha önceki modellerde de durum böyleydi. Bu modelde de böyle. Hem ön hem arka kamera çok güzel fotoğraf ve video çekebiliyor. En azından bir tablet için iyi sonuçlar verdiği söyleyebilirim. Kamera arayüzü de Huawei telefonlarda gördüğümüz arayüze fazlasıyla benziyor. Bu tabletin ön kamerasıyla çektiğimiz örnek bir videoyu izleyelim. Daha sonra incelemeye devam edeceğiz.
İzlemekte olduğunuz bu videoyu Huawei MatePad Pro 12.2 inç'in ön kamerasını kullanarak kaydediyorum. Hem ön hem arka kamera 4K 30 FPS video kayıt yapabiliyor. Bu arada açıyı da ayarlayabiliyor olmamız güzel. Daha yukarı veya daha aşağıda bu şekilde tableti ayarlayarak siz de görüntünüzü istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz ve bıraktığınız yerde de kalıyor.
Bir incelemenin daha sonuna geldim. Biraz uzun bir inceleme oldu farkındayım ama tabletin çok fazla özelliği olunca biraz da çenem düştü. Biraz da anlatmam gereken konular fazla olduğu için video uzadı. Ama zaman çizelgesi yapacağım videonun içinde. Merak ettiğiniz konuya doğrudan doğruya o zaman çizelgesindeki bölüme tıklayarak istediğiniz hızla ulaşabileceksiniz arkadaşlar. Huawei MatePad Pro 12.2 inç ile ilgili benim anlatmayı unuttuğum, sizin merak ettiğiniz konular mutlaka vardır. Yorumlarda fikirlerinizi, görüşlerinizi paylaşmaktan çekinmeyin arkadaşlar. Bütün sorularınıza tek tek yanıt vereceğim konusunda garanti veriyorum. Ben bu kadar uğraşırken, bu kadar çabalarken sizden de küçük bir ricam var. Kanala abone olarak bana destek olursanız harika olur. Bu abone olma konusu önemli. Ben tek kişiyim. Bir tane abone olsa ne olur, bir kişi faydası olur mu diye düşünmeyin. Abone olarak destek olursanız çok mutlu olurum. Farklı bir inceleme videosunda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Kendinize iyi bakın.